Arkadaşlar merhaba. Bugün dördüncü dersimiz olan analık izni hakkı ve mazeret izinleri konusundan bahsedeceğiz. Bu her iki konu ile ilgili mutlaka soru geliyor. Analık izni iş kanununda veriliyor ve aynı zamanda bununla ilgili de yönetmelik var. Mazeret izni de yine iş kanununda yer alan bir konu. Arkadaşlar şunu baştan söyleyeyim. Konu zor değil. Kolay. İşin mantığını kavramaya çalışırsak gerçekten çok basit bir konu. Önce temel bilgileri verelim. Esas olarak doğumdan önce 8 hafta ve doğumdan sonra 8 hafta olmak üzere bir izin hakkı var. Çoğul gebelikte de doğumdan önceye 2 hafta ekleniyor arkadaşlar. Burada kadın işçinin erken doğum yapması söz konusu olursa doğumdan önce kullanamadığı izinler heba olmuyor. Ya bu 16 haftalık veyahut da işte 10 artı 8 de olabilir ya da 18 haftalık diyelim. Çoğul gebelik, ikiz 300 vesaire durum söz konusu olursa. Burada erken doğum olması halinde doğumdan önce kullanılmayan izinler heba olmuyor. Doğumdan sonrasına ekleniyor. Yine doktor uygun görürse doğumdan önceki 3 haftaya kadar hamile anneler, kadın işçiler çalışabilir. Yine bu 3 haftaya kadar olan çalışmadaki yani o 5 hafta zayi oluyor mu? Hayır. O 5 hafta ne oluyor? Sonraki haftaya ekleniyor arkadaşlar. Tamam. Burada tabii doğum sırasında anne vefat ederse, ölürse ne olur? Buradaki doğumdan sonraki kullanılmayan 8 haftalık izin veyahut da diğer izinler, yani diğer izinden kastettiğim şu. Diyelim ki anne 3 haftaya kadar çalıştı. Doğumda vefat etti. Ne oldu? 5 hafta doğrudan geldi. 13 hafta oldu. Bu 13 hafta. Kastettiğim şey o. Ama ideal şartlarda 8 hafta babaya kullandırılır. Şimdi burada evlat edinme ile ilgili husus da şu. Sanki anne yeni doğum yapmış gibi düşünün. Tamam mı? Evlat edindiğinde. Dolayısıyla doğumdan sonra kaç hafta izni vardı? 8 hafta. Heh, eşlerden birine evlat edinmesi durumunda çocuğun fiilen teslim edilmesi, doğum gibi düşünün, edilmesiyle beraber 8 hafta evlat edinmede de kullanılıyor. Burada şart ne? 3 yaşın çocuğun doldurmamış olması gerekiyor. Tamam. Şimdi bunu grafiksel olarak da böyle gösterdim. Yani işin mantığı bu arkadaşlar. Bakın çizmişim zaten. Doğumu burasını kabul edersek doğumdan önce 8 hafta, doğumdan sonra 8 hafta var. 3 haftaya kadar doktor izin verirse çalışabiliyor. Bu 5 hafta hop buraya ekleniyor doğumdan sonrasına, tamam mı? Sınavda şaşırtabilirsiniz. Kelime oyunlarını ÖSYM seviyordu. Gazi Üniversitesi'nde de benzer olacak muhtemelen arkadaşlar. Dolayısıyla o 2 hafta doğumdan sonra eklenmiyor. Buna dikkat. Doğumdan öncesine ekleniyor. Ha burada dediğim gibi ikiz ya da 300 çocuk söz konusu da olabilir. Burada 2 hafta dediğim gibi doğumdan önce ekleniyor. Buna da dikkat etmemizde fayda var.
Evlat edinmede yine doğum gibi düşünüp evlat edindiğimiz, yani şurada çocuğu kucağıma aldığımız diyelim annenin. Evlat edindiğimizde de aynı durum söz konusu, çocuğu sahipleniyorsunuz. 3 yaşını doldurmamış, yine 8 hafta izni var. Yani burada zaten grafiksel olarak göstermişim. Buradaki şart çocuğun 3 yaşını doldurmamış olması. Şimdi tabii analık izni bu 8 artı 8 hafta ideal şartları söylüyoruz. Hani çoğul gebelik vesaire onu katmadan. 8 haftalık durumda bitti diyelim. Veya onlar da bitti. Diğer izinler, resmi izinler. Burada birinci doğumda 60 gün, ikinci doğumda ikinci çocukta 120 gün, sonraki doğumlarda da 180 gün haftalık çalışma süresinin yarısı kadar ücretsiz izin verilir. Bakın resmi ücretli izinler bitti. Ücretsiz izinlerden bahsediyoruz. Ha burada çoğul gebelik varsa bu sürelere 30 gün ekleniyor. Yani birinci doğumda ikiz veya 300 doğurduysa otomatik olarak 90 gün oluyor. Birinci çocuk tek çocuk, ikinci çocuk ikiz oldu. Bu sefer 120 artı 30 150 gün ekleniyor. Tamam mı? 30'ar gün ekleniyor. Ha, çocuk engelli doğarsa, bu da raporla belirlenmişse 360 gün direkt oluyor. Bu süreler değil. 360 gün oluyor. Bu 360 gün, 60 gün, 120 gün, 180 gün, unutmayın, haftalık çalışma süresinin yarısı kadar ücretsiz izin şeklinde veriliyor. Burada tabii e, engelli çocuk hususu da önemli, 360 gün. Şu da önemli. Bakın yine size evlat edinme durumunda oldu. Yeni doğum yapmış gibi muamele görüyor. Dolayısıyla 3 yaşını doldurmamış bir kız erkek çocuk evlat edinilmesi durumunda birinci evlat edinmede 60 gün, ikinci evlat edinmede 120 gün diye gidiyor. Evlat edinmede de benzer durum söz konusu. İşin mantığı bu. Doğum yapmayla evlat edinme 3 yaşını doldurmamış çocuğu aynı. Tamam, doğum yapmış gibi düşüneceksiniz. Dediğim gibi işin mantığını. Bu az önceki şu grafikte de gösterdik şunu. Yani şunu çizeceksin. Bir saniye, kötü çizdik. Şunu çizeceksin. Tamam mı? Şurası doğum. Milattan önce, milattan sonra gibi düşün. Doğumdan sonra, doğumdan önce. Tamam mı? 8 hafta, 8 hafta. Şu 3 hafta kalaya kadar doktor raporuyla çalışabiliyor. Bu durumdaki bu 5 hafta buraya ekleniyor. Tamam, bunu biliyoruz. Söyledik. Çoğul gebelik söz konusu olursa 200, 300, 400. O zaman şu kısma, yani doğumdan önceki kısma artı 2 hafta ekleniyor. Evlat edinme ile doğum aynı. Tamam mı? Evlat edinme ile doğum aynı. Evlat edinmede de 8 haftalık izni söz konusu oluyor. 3 yaşını doldurmamış çocuk. Bu kadar basit arkadaşlar bu konu. Tamam mı? Yani çok böyle yıkamaya da gerek yok.
Tabii burada kullanılan izinler, ücretsiz izin süreleri falan yıllık ücretli izinden düşülmüyor arkadaşlar. O ayrı. Yıllık ücretli izin muhabbetinde biliyorsunuz bir sonraki derslerde bahsedeceğiz. Belli bir sene çalışmış olanlara veya 18 yaşını doldurmamış veya 50 yaşını geçmiş olanlara verilen izinler var değil mi mesela? Ya da yeraltı maden işlerinde çalışan işçiler. Onlardan bahsediyoruz. O izinden düşülmüyor, tamam mı? Hamilelik süresince de kadın işçi ücretli izinler verir. Periyodik kontroller için ücretli izinler verebilir. Tabii bu hamilelik sürecinde doktor isterse iş yeri hekimi hafif işlerde de kadın çalışanı çalıştırabilir. Burada emsal işçi muamelesi görür. Yani maaşında bir düşüş söz konusu olmaz arkadaşlar, tamam mı? Emsal işçi ne alıyorsa o da onu alır yani. Maaşında falan düşüş olmaz. Analık izninin bitiminden sonra ise 6 aya kadar ücretsiz izin verilir. Bakın 6 aya kadar bu önemli. Birçok kez sorulan bir husus. 6 aya kadar ücretsiz izin verilir. Ücretsiz izin yine burada bakın evlat edinmeyle aynı doğum. 3 yaşını doldurmamış çocuğu evlat edinenlere mesela bu ücretli izinler bittikten sonra 6 aya kadar ücretsiz izin yine alınabilir. Aynı muameleyi görüyor. Yani yeni doğum yapmış da yeni bir çocuğu sahiplenme, evlat edinme 3 yaşını doldurmamış şartıyla oluyor. Şimdi arkadaşlar tabii bir başka yönetmelikte de geçtiği için burada da vermekte fayda var. Yaşları ve medeni halleri ne olursa olsun 100-150 kadın çalışan olan iş yerlerinde çalışma yerlerinden ayrı veya en az 250 metre uzakta emzirme odası kurulur. Tamam mı? Bu gebe çalışan yönetmeliğinde geçiyor. Orada da bahsedeceğiz ama emzirme odasından, emzirme muhabbetinden bahsedeceğimiz için neymiş? Yaşı önemli değil. Yani kadın çalışanın yaşı 20 de olabilir, 40 da olabilir. Medeni hali önemli değil. Evli de olabilir, boşanmış da olabilir. Tamam mı? Ya da eşi vefat etmiş de olabilir. Bunlara bakılmıyor. 100-150 kadın çalışan olan iş yerlerinde emzirme için en az 250 metre ayrı bir yerde veya çalışma yerinden ayrı bir yerde, işte en çok 250 metre düzeltiyorum, bir uzaklıkta emzirme odası kuruluyor. Burada tabii emzirme ile ilgili biliyorsunuz bir önceki derste de emzirme esnasında olan iş kazaları, yani düşmesi falan annenin iş kazası sayılıyordu. Çünkü niye? Ücretli izin arkadaşlar. Bir yaşından küçük, bu önemli. Bakın bir yaşındaki küçük çocuklara annenin belirleyeceği zamanlarda 1,5 saat süt izni verilir. İşveren belirleyemez. İşveren emzirmeyecek sonuçta. Anne emzirecek. Dolayısıyla annenin belirlediği sürelerde bir yaşından küçük çocuklar için günde 1,5 saat süt izni vardır ve bu da çalışma sürelerinden sayılır. Ve bu burada olan bir vaka, olay iş kazası olarak ifade edilir. Evet, işçi hangi saatlerde kullanacağını işçi kendisi karar veriyor. Anne.
Şimdi bu yönetmelikte analık izni ile ilgili çalışmalardan bahsetmiş. Aslında iş kanunda da var. Tanımlar kısmında yer aldığı için söylüyorum. Yeraltı hani bu yönetmelikle doğrudan ilgili değil ama yeraltı maden işlerinde çalışma süresi arkadaşlar 37,5 saat. Haftalık çalışma süresi genel olarak 45 saat arkadaşlar ülkemizde. Kısmi süreli çalışma dediğimiz işçinin iş yerinde tam süreli iş sözleşmesiyle yapılan emsal çalışmanın 2 bölü 3 oranında yapılan çalışmadır. Şimdi mesela bu anne ya da baba kısmi süreli çalışma talebinde bulunursa, tam 2 bölü 3 bunu önemli. Bulunursa buradaki şart da şu: anne ve babanın çalışıyor olması lazım. Birisi çalışmıyorsa evde çocuğa bakabilir. Bak işin mantığı çok basit. Kısmi çalışma süresinde bulunabilmesi için anne ya da babanın her ikisinin de çalışıyor olması lazım. Biri evdeyse zaten çocuğa bakabilir. Bakabilir. Kısmi çalışma süresinde bulunma isteğinde olan işçi bir ay öncesinde işverene başvurması gerekiyor. Bu da önemli. Bir aylık muhabbet var. Mazeret izinlerine bakalım iş kanununda. Arkadaşlar evlenmesi işçinin, evlat edinmesi, anne ya da babasının ya da kardeşinin vefatı, eşinin ya da çocuğun ölümünde 3 günlük mazeret izni veriliyor arkadaşlar. Tamam mı? Önemli. Eğer eşi doğum yapmışsa 5 gün ücretli izin verilir. Mazeret izni verilir. Bakın bunlar da ücretli izinler. Evlat edinme, evlenme, anne baba ve kardeşin ölümü, eşinin çocuğunun ölümü halinde 3 gün mazeret izni veriliyor. Doğum yaparsa eşi 5 gün mazeret izni veriliyor. Eğer çocukta süren bir hastalık varsa ya da en az %70 engellilik hali varsa doktor raporuyla belirlenmiş. Anne ya da babadan birine yılda bir kez olmak üzere 10 güne kadar mazeret izni veriliyor arkadaşlar. Yılda bir kez. Bu da defalarca sorulan bir husus. Buna da dikkat etmemizde fayda var. Tekrarlıyorum. Süreyen bir hastalığı vardır. En az %70 engelli oranda bir rahatsızlığı vardır çocuğun. Yılda bir kez olmak üzere anne babanın 10 güne kadar mazeret izni kullanma hakkı var. Mazeret izinleri ücretli izinler arkadaşlar. Tamam. Evet, yani burada da yazmışız, özetlemişiz hepsini. Eşinin doğum yapması 5 gün, eşinin çocuğun ölümü 3 gün, evlenme 3 gün, anne ve kardeş ölümü 3 gün, evlat edinme 3 gün. Bir de en az %70 engelli veya süreyen hastalan çocukta yılda bir kez 10 gün ne kadar tedavisi için izin veriliyor. Sorulara geçiyoruz değerli arkadaşlar. Videomuz da dediğim gibi önce bir hafif konu anlatımımız olacak. Ona göre sorular çözeceğiz. Süreleri de maksimum 20-25 dakika olacak. Sizi sıkmamamız lazım.
İş kanununa göre tekstil fabrikasında çalışan ve ikiz bebeği, gebeliği olan bir kadın için doğumdan önce çalıştırılmaması esas olan süre nedir? Hemen şunu çiz. Tamam mı arkadaşlar? Tamam. İdeal 8'e 8'dir. Şurası doğum. Doğumdan önce. Şurası doğum. Milattan önce gibi düşün. Doğumdan önce. Normalde zaten minimum süre 8. Şunu sil, bunu sil. Burada ikiz kelimesi kritik. Anahtar keyword'ümüz bu. Ne oluyor arkadaşlar? Artı 2 ekleniyordu. Değil mi arkadaşlar? Şunu çizdin. Tık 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 çözdün. Bak matematiksel çözüm gibi düşünün. Evet, 10 hafta. Tanım ezberlemeyle uğraşmayın arkadaşlar. İşin mantığını kavrarsanız bu sınavda güle oynaya geçersiniz. Öyle söyleyeyim. Çok rahat geçersiniz yani. Evet, işçinin evlat edinmesi halinde işçiye verilecek izinle ilgili hangi ifade doğrudur demiş. 5 gün ücretli izin verir. Bakın evlat edinmekten bahsediyor. Evlat edinmeze mazeret izninden soru bu. Evlat edinme doğumla aynıydı hatırlarsanız. 5 gün ücretli izin verilir. İşveren herhangi bir izin vermek zorunda değildir. 3 gün ücretli izin verilir. İşçinin izin süresi 2 gün eklenir falan filan. 3 gün ücretli izin verilir. İş kanununa göre. Tamam mı? Şey olarak. Ha burada biraz şey farklılığı var. Onu söylemeyi unuttuk. Karışmasın arkadaşlar. Pardon, özür diliyorum, onu söyleyeyim. Burada evlat edinme doğum gibi düşünüyorduk ya öbüründe. Bunda biraz işte burada biraz farklılık var. 3 gün mazeret izni, mazeret izninden bahsediyoruz. Kendi doğum yapmasında 5 gün. Ama diğer o 8 6 8 hafta muhabbetinde evlat edinmesi gibi düşünüyoruz. Çünkü niye? Bunda da mantık şu. Anne doğum yapmadığı için evlat edindiği zaman vücutsal olarak, fiziksel olarak yıpranmamış oluyor. O yüzden evlat edinme 3 gün, mazeret izninden bahsediyoruz. Doğum yaptığı için, yıpranacağı için mesela sezaryenle doğum yaptı, hastanede kaldı falan. O yüzden 5 gün, tamam mı arkadaşlar? Mazeret izninde zaten 5 gün farklılık oradan kaynaklanıyor. Diğerleri hep 3 gün. İşte vefatlar, evlat edinme falan filan 3 gün. Ama anne yani şeyin kadın çalışanın annenin doğum yapması durumunda 5 gün. Yıpranmadan dolayı. Bak bunda bile mantık var yani. Mantığını kavramamız lazım. Evet, yeraltı maden işlerinde çalışma süresi bu 37,5. Ya bu yönetmelikle ilgisi yok ama tanımlarda olduğu için ve sınavda geldiği için buraya koydum. Ebeveynlerden sadece biri tarafından kullanılması kaydıyla aşağıdaki durumun hangisinde için bir yıl içerisinde toplam ve bölümler halinde en fazla 10 gün mazeret izni verilir? Ne dedik? Çocuğunun %70 engelli olması ya da süreyen bir hastalığı olması lazım. Doğuştan gelen. Cevabımız tabii C olarak ortaya çıkıyor. Bak en az %70 oranında engelli olan. Bu da çıkmış sorulardan benzeri çıktı. Yani 10 günü sorabilir. Tamam, burada buna dikkat edelim. %70'i sorabilir. 10 günü sorabilir. Yani soru olarak gelebilir.
Analık izni hakkındaki aşağıdaki ifade hangisi doğrudur diye bir sorumuz var. A. Kadın işçinin doğumdan önce 4 hafta, doğumdan sonra 4 hafta olmak üzere 8 hafta izin hakkı vardır. Neydi arkadaşlar? Şöyle çizelim. 8'e 8'di doğumdan önce, doğumdan sonra şurası da çocuğun doğduğu yer. Doğum günü. Bu yanlış. 8 haftaydı. Evlat edilen çocuğun aileye fiilen teslim edilmesiyle birlikte 16 hafta. Doğum gibi düşünüyorduk. 8 hafta. Bu da yanlış. Kadın işçi doktor raporuyla doğumdan önceki 3 haftaya kadar çalışabilir. Kalan süre doğum sonrası izne eklenir. Evet, 3 haftaya kadar çalışabiliyordu. Buradaki kalan 5 haftalık süre doğumdan sonraya ekleniyordu. Bu doğru. Doğru olanı soruyordu zaten. Erken doğum halinde kullanılmayan doğum öncesi izinler kullanılmadığı için geçersiz sayılır. Hayır. Erken doğum yaptı. Mesela doğumdan önce 8 haftalık izni var. Anne diyelim ki, bakın izinler heba olmuyor. Şurası doğum. Bu doğumdan önceki sürede, şu da doğumdan sonraki diyelim. Şurada 8 haftalık sürede 6 hafta kala doğuma erken doğum yaptı. Burada 2 hafta ne oldu arkadaşlar? Çöp mü oldu? Pardon, özür diliyorum. 2 haftasını kullandı, 6 hafta çöp mü oldu? Hayır. Bu 6 hafta nereye eklenecek? 8 haftanın üzerine ekleyecek. Erken doğum yaptığı zaman bu izin zayi olmuyor. Yani bu 8 artı 8'i her türlü sağlıyor. Yani oradakini öbür tarafa eklemiş oluyoruz. Boşa gitmiyor. Bu da yanlış. Doğum sonrası annenin ölümü halinde kalan izin süresi baba tarafından kullanılamaz. Hayır, kullanılır arkadaşlar. Bunu da söyledik. Baba kullanabiliyordu. Cevabımız Ceyhan. Evet, analık izninin bitiminden itibaren iş kanununa göre demiş. Kadın işçi veya 3 yaşını doldurmamış çocuğu evlat edinen işçilere sağlanan haftalık çalışma süresinin yarısı kadar ücretsiz izin hakkı ile ilgili aşağıdaki hangisi doğrudur demiş. İlk doğumda işçiye 120 gün, ikinci doğumda 180 gün, üçüncü doğumda 360 gün ücretsiz izin verilir. Çoğul doğum halinde verilen ücretsiz izin süresi her doğum için 60 gün artırılır. Ücretsiz izin süresi yıllık ücretsiz izin hakkı hesabında dikkate alınmaz. Ücretsiz izinden yararlanan kadın işçilere süt izni toplam 3 saat olarak verilir. Ücretsiz izin hakkından yalnızca kadın işçilere tanınmış olup evlat edinen erkek işçilere verilmez. Şimdi arkadaşlar burada süreler yanlış bir defa. Neydi? Şuradan bakın tekrarlayalım. Göstermek için söylüyorum. Bu süreler bir dakika. 60, 120, 180. Çoğul gebelikte 30 gün ekleniyor. Engelli de ne oluyordu arkadaşlar? 360 gün. Tamam mı? Bakın ücretsiz izin.
Onunla ilgili bir soru sormuşum. Yani gelme ihtimali Gazi sınavında biraz daha diğer kısımlara göre düşük, açık söyleyeyim. Yani biraz daha şey soracaklarını düşünüyorum. Genel şeylerden soracaklarını düşünüyorum. Evet, o zaman A yanlış olmuş oluyor. 60 gün değil 30 gün olmuş oluyor. Evet, yani ücretli izin hakkından düşülmüyor arkadaşlar. Bu doğru. Süt izni 1,5 saat oluyor normalde ama zaten ücretsiz izinde olduğu için süt izni diye bir şey söz konusu. Zaten ücretsiz izinde, evinde yani. Ücretsiz izin hakkı yalnızca kadın işçilere tanınmış olup verilmez demiş, verilir. Ücretsiz izni erkekler de kullanabilir. Analık izni veya ücretsiz izin sonrası yapılacak kısmi süreli çalışma hakkında yönetmeliğe göre kadın işçiye analık izni bitiminden itibaren isteyen de kaç aya kadar ücretsiz izin verilir? Şimdi güncel yönetmeliğe çalışmazsanız ya da eski çıkmış ÖSYM sorularına bakıyorsanız çok eskiden bunun süresinin farklı olduğunu görebilirsiniz. Ama en son güncel yönetmeliğe göre arkadaşlar 6 ay. O dönemi hatırlıyorum. Birçok kişi bir yıl işaretlemişti. Çok önceki şey olduğu için yönetmelik 6 ay. Yani biz size her zaman kampta olsun ya da burada olsun güncel bilgiyi vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, en az yüzde kaç oran oranında engelli ve süren hastalığı olan çocuğun tedavisinde hastalık raporuna dayalı olarak çalışan ebeveynlerinden sadece biri tarafından kullanılması amacıyla kaydıyla bir yıl içinde toptan veya bölümlerinde 10 güne kadar 10 gün izin verilir demiş. %70 demiştik değil mi arkadaşlar? Evet, kısmi süreli çalışma talebi bu haktan faydalanmaya başlamadan en az kaç ay önce işçi tarafından yazılı olarak işverene bildirilir? Bunu da söylemiştik. Bir ay. Burada da şuna dikkat ediyorduk. Anne babanın her ikisi de çalışıyor olması lazım. Birisi zaten evdeyse böyle bir durum söz konusu olmuyordu. Şimdi değerli arkadaşlar konumuzu bitirdik. Genel itibariyle bu. Yani buradan banko bir soru gelir. Kaçırmayacağınızı düşünüyorum. Yani iki de gelebilir. Yani hem analık izniyle ilgili gelebilir hem mazeret izniyle de gelebilir. Her iki durumda da. Mazeret izninde de arkadaşlar şuna dikkat ediyoruz. Anne doğum yaptığı için, yıpranacağı için 5 gün, yani şey gibi kodlamak isteyenler mesela 35 diye İzmir diye kodlar. Tamam mı? 35. Anne doğum yaptığı için, yıpranacağı için 5 gün. 4857 sayılı kanunda geçen mazeret izinlerinden bahsediyoruz. Diğerleri 3 gün. Yani çocuğunun, kardeşinin, anne babasının ölümü gibi, annenin ölümü 3 gün. Ya da evlat edinme 3 gün. Diğeri neydi? %70 engelli olan ya da süreyen hastalığı olan işçilere yılda bir kez tedavisi için çocuğun 10 gün izin veriliyordu. Tamam mı arkadaşlar? Bölümler halinde de tek bir seferde de verilebilir ya bölümler halinde. Süt izni 1,5 saat oluyordu. Anne belirliyordu ne zaman kullanacağını. Ayrıyetten ne vardı süt izni? Çalışma süresinden sayılıyordu ki iş kazası sayılıyordu. Genel tekrarımızı da yapalım.
Onun haricinde ne demiştik? Şu grafiği çiziyorduk. Doğumun olduğu zaman, doğumdan önce, doğumdan sonra 8 hafta, 8 hafta, 3 haftaya kadar çalışabiliyordu. Bu kullanmadı, 5 haftayı oraya ekliyorduk. 3 haftaya kadar çalışabiliyordu. Onun haricinde neydi? Çoğul gebelikte doğumdan önceki süreye çoğul gebelikte 2 hafta ekleniyordu. Onun haricinde ne vardı unuttuğumuz? Ha, bunu söyledik. Ha, şu birinci doğumda 60, ikinci doğumda 120, üçüncü doğumda 180. Engelli doğum söz konusu olursa direkt 360 veriliyor. Ücretsiz izin veriliyor. 6 ay ücretsiz izin hakkı vardı. Burada yine biz bu yönetmeliğe göre evlat edinmeyi doğum gibi farz ettiğimiz için evlat edinmede de 8 haftalık analık izni oluyordu. Birinci evlat edinmede 60 gün, ikinci evlat edinme 120 gün şeklinde yine devam ediyordu. Arkadaşlar, kampla ilgili sorular geliyor. Kampımız 15 Şubat'ta 7 gün sonra başlayacak. Orada tabii daha detaylı anlatımlar olacak. Daha fazla soru çözümleri. Yani boşluk doldurmalar olacak. Çek kopak testler olacak. İşte daha farklı varyasyonda sorularımız olacak. Katılmak isteyen arkadaşlarımıza da bilgi vereyim dedim. Bir sonraki derste arkadaşlar görüşürüz. Sağlıcakla kalınız.